Merhaba. Bu eğitimde endüstriyel robotlara bir giriş yapacağız. Ee, sanayide, endüstride, üretim e, alanlarında çok kullanılan e, altı eksenli endüstriyel robot kollarından bahsedeceğim. E, Industrial Robotic Arm diye geçiyor bu robotlar. E, tabii laboratuvardayım şu anda, elimizde var aslında gördüğünüz gibi. E, Mitsubishi R V iki A J robot var. E, beş eksenli. E, robot üzerinden evde, tabii herkesin evinde robot yok. Böyle robot yok. E, simülatör programı üzerinden anlatacağım size. Biz e, bu beş eksenli, altı eksenli robotları programlamak için Mitsubishi marka bunlar. E, Festo'nun Siro Studio programı var. Siro Studio kullanıyoruz. E, program üzerinden de programlıyoruz. Hem simülatör e, olarak da kullanıyoruz aynı zamanda. Ancak böyle robot haricinde kullanmak için COSIMIR Educational diye e, Festo'nun e, programı var. İçerisinde bir sürü e, farklı robotu programlayabiliyorsunuz. E, ancak işte programlıyorsunuz ve simülasyonunu görüyorsunuz. Robota yükleme yapamıyorsunuz. Şimdi o robot programı üzerinden e, size e, genel bir endüstriyel robotlara giriş yapacağız. Bir de programlama yapacağız. Şimdi e, program daha önceden kurdum ben. E, COSIMIR Educational masa üstünde. COSIMIR Educational'a tık çift tıkladığınız zaman karşınıza şöyle bir ekran geliyor. Bu ekranda işte bilgileri var. İşte Germany Institute of Robotics Research, Robot Araştırmaları Enstitüsü'nde geliştirilmiş bu program vesaire vesaire. Önemli değil. OK deyip geçiyorsunuz. Şimdi bu gelen ekranda e, Help, yardım ekranı. Burada farklı robot sistemleri, assembly, montaj istasyonları, bunları da oradan seçip bunlar üzerinde uygulama da yapabilirsiniz. Anlatıyor size. Kapatalım. Bizim asıl çalışma alanımız bu. Burada e, yeni bir e, program, komple görselleri dahil, kodları dahil yeni bir şey oluşturacağınız zaman File'dan e, Project Wizard diyoruz. Proje sihirbazı. Project Wizard'ı tıkladığınız zaman şöyle bir ekran geliyor karşınıza. Burada Project Name, projenize bir isim vermeniz gerekiyor. Şimdi ben e, biraz daha böyle e, eğlenceli bir iş olsun diye bardağın içindeki sıvıyı karıştıran robot yapıp onu programlayacağım. E, ne olsun bu da? Çay karıştıran robot, oralet karıştıran robot. Programımızın ismini, ismini ne diyelim? Oralet e, robotu diye bir isim koydum. Program name dediğimiz programlara bizim e, isim numara vermemiz gerekiyor. İsim vermemiz gerekiyor. Bu otuz numaralı program olsun. Uydurup rastgele bir şey söyledim. Created by, oluşturan kişinin adı e, Fatih Cebeci diyelim.
Fatih Cebeci. Buraya da isterseniz açıklama yazabilirsiniz. Yani sizden sonra birisi gelip bu e, program klasörün içerisinde bu programın ne olduğuna bakmak isterse bu bilgilere ulaşabilsin diye, bu neyin programı diye yazalım buraya. Bu program oralet gibi sıvıları karış, Türkçe karakterde sıkıntı oluyor bu arada. Karıştıran robot programidir. Aradakileri düzeltmeyeceğim. Önemli, önemli değil, anladınız. Next diyoruz. Geçtik. Şimdi karşımıza gelen ekranda program e, robot parametreleri seçiyoruz burada. Şurada bakın robot tipleri var. E, Mitsubishi marka robotlar. Farklı farklı robot tipleri. Bizim robotumuz R V iki A J. Başka bir robot da seçebilirsiniz. I O interface kartı bir, hands bir. Hand, e, robotun birden fazla tutucusu varsa gripper'ı diyelim kenarda, kenarda gidiyor arıyor. Bir delici var. İşte ne bileyim bir tutucu var. Başka boyutlarda bir tutucu var. Bunu iki, üç yapabilirsiniz. E, bizimkinde sadece bir tane tutucu olacak. E, MoveMaster komutlarıyla da programlayabildiğiniz gibi MELFA Basic dört komutlarıyla da programlayabiliyorsunuz bu robotu. Basic bilenler için ya da işte ne bileyim Pascal, C bilenler için Basic birbirine benzer e, üst seviye programlama dilleri. Bu Basic'ten esinlenilip basitleştirilmiş, kodları basitleştirilmiş bir e, programlama dili MELFA Basic dört. Bunu seçiyoruz. Buralarda da Additional Axis ek, ek, e, eksenleri yok. Direkt bu şekilde Next dediğimiz zaman, Finish dediğimiz zaman karşımıza şöyle bir ekran geliyor. Buraya da OK diyelim. Evet. Bu gelen ekran ne? Bu gelen ekranda sol tarafta şurada şu bölgede görüyorsunuz. Burada bizim tabii evde bu simülatörü yükleyip kullanacaksınız. Ee, evde robot yok. Burada işte robot simülatörü bu. Burada robot varmış gibi kodları yazacaksınız ve robotun yaptığı hareketlere bakacaksınız. Fiziksel ortamımız burası olmuş oluyor. Sağ taraftaki şu bölüm, şu bölüm position list, pozisyon listeleri. Yani e, robotumuza robotumuza e, bir iş yaptıracağız. Bu şu, şu, şu formatta yaptırıyoruz biz bu işi. Robotu e, belli noktalara götürüp koordinatlara gidiyoruz. O koordinatı götürüyoruz. Heh diyoruz, tamam burası. Robot position to P C diyoruz. Robotun o pozisyonunu çekiyoruz hafızaya. Ondan sonra başka noktaya götürüyoruz. Çekiyoruz, onları kullanıyoruz biz. Koordinatlar e, bu e, world koordinatlar dediğimiz kartezyen eksenlerde uzaysal koordinatlar kullanabiliyoruz. Robotun her bir eklemine şurada e, her bir eklemi şöyle göstereyim size. Şöyle bir yaklaşayım.
Bakın altta bir gövde kısmı var. Gövde üzerinde robot dönüyor. Bu joint koordinatlar diyoruz biz buna. Ee, insan kolundan esinlenerek e, yapılmış bu robot. E, joint bir diyoruz, bu gövdeyi temsil eder. İkincisi şurası. Burası e, kıvrıldığı zaman, hatta onu şöyle yapayım. Bir saniye, nerede o? T için diyelim. Heh, şöyle. Bakın. Şunu şöyle yapacağız. Evet. Hızlı arttırayım. Bakın bu waist dediği gövde üzerinde dönüşü. Birinci eksen bu. Joint. E, joint bir. J, J bir diye geçer. Eklem bir. Shoulder, omuz kısmı şu. Görüyorsunuz. Joint iki burası. J iki. Elbow dediği şu kısım. Üçüncü e, eksen. Joint e, üç. Şu da pitch. Pitch dediği de şu bilek kısmı. Dördüncü koordinat. Ee, daha doğrusu beşinci koordinat. Dört yok bunda. Şu da roll hareketi de görüyorsunuz hareketi. Altı numaralı eksen. Ve toplam beş tane eklem var. Şurada bir eksenimiz daha oluyor. Bir e, motor daha oluyor normalde altı eksenli robotlarda. Bu robotta yok o. beş eksenli e, bu robot. Bunların her biri önemli. Joint bir, Joint iki, Joint üç, Joint dört, Joint beş. E, kinematik diye bir şey var. Kinematik hesaplama yapıyoruz biz. Kinematik hesaplamada robotun tuttuğu nokta e, ya işte nasıl gidecek, gittiği zamanki robotun statik durumu ne, e, motorlara binen yük ne, statik olarak robotun gövdeye binen yük ne, ne kadarlık bir ağırlık kaldırabilir o duruşta. O yüzden bu eklemler önemli. Bunların tamamı D O F diye bir şey oluşturuyor. D O F, Degrees of Freedom, serbestlik derecesi. Serbestlik derecesiyle ilgili genelde bu robotun eklem sayısından oluşur serbestlik derecesi. Kinematik hesaplardaysa hesap yaparken de bu D O F'u kullanıyoruz biz. Yani robotun tuttuğu noktanın koordinatı ne o açılara göre ya da robotun tuttuğu noktanın koordinatından biz robotun eklemlerinin açısını hesaplayabiliyoruz. O önemli. Buradan bunu görebiliyoruz. Koordinatları şöyle göstereyim. Ee, şuradan T içine açarsanız bakın joint koordinatlar, tool koordinatları, X, Y, Z yok. Tool derken bunun ucundaki tool'a göre bir koordinat sistemi var. Bu kullanılıyor. Tool'dan tool'a boyut değiştiği için. Joint koordinatlar şu eksenler. İşte bakın waist gördüğünüz gibi. Hatta şöyle yapalım. Bunu biraz büyüteyim. Evet.
Waist, shoulder, omuz, elbow, pitch, roll. Bunlar joint bir, joint iki, joint üç, joint dört yok bunda. Burada dördüncü eksen yok. Bu joint beş ve joint altı J. J bir, J iki, J üç, J dört, J beş, J altı diye. Şimdi şunu yapalım. Ee, çay karıştıran robot yapacağız ya. Şunu göstereyim hemen. Tekrar şurayı anlatayım. Evet. Şurası position list, pozisyon listesi. Bizim robotumuzun pozisyonları burada olacak. Burası kodlarımızı yazdığımız yer. Burada mesaj. Uyarı mesajları, işte hata var mı yok mu? Bütün mesajlar burada çıkacak. Şimdi e, robot programında biz şöyle yazıyoruz. E, önce robotun gideceği pozisyonları belirleyip ondan sonra kodları yazıyoruz. Şimdi robot böyle bir home pozisyonda dursun. Bu home pozisyon. Ondan sonra yerde, buraya bardak bardak ya da başka bir cisim koymayacağım. E, robotun gripper'ına da bir şey tutturmayacağım. Varmış gibi siz düşünün. E, kolay bir program olması açısından. E, çalışmak isterseniz daha sonra bu programı bulduğunuz zaman şuralarda bir sürü şey var. Daha sonraki eğitimlerde eklerim. Buraya library'si var. İşte bir sürü conveyor band koyuyorsunuz. Önüne bir sürü şey yapabiliyorsunuz. Şu an için basit bir hareket yapalım. Şimdi e, robotun şöyle bir home pozisyonunda beklerken şurada duran, şu bölgede duran bardağın üstüne gelip ucunda da gripper'ında da e, şey tuttuğunu varsayalım. Kaşık. Üstüne gelip lineer bir şekilde aşağı inip e, içinde işte beş tur dönüp bardağın içinde beş tur dönüp böyle şöyle göstereyim, bardak var yanımda. Şöyle e, yanda home pozisyonunda duruyorken program çalıştığı zaman gelip bardağın üstüne sonra inip burada beş tur dönüp tekrar lineer çıkıp home pozisyona dönmesi. Yazacağımız program bu. Bunun için iki tane pozisyon yeterli. Bir home pozisyonu, bir de bardağın içindeki pozisyon. Dikey hareketleri o pozisyona e, şey yaparak e, Z yönünde artı doksan eksi doksan gibi komutlar yazarak e, hareketini yapabiliriz. Bir de bardağın içinde dönerken üç tane koordinat girmemiz gerekiyor. E, o koordinatları gireceğiz. O da dairesel hareket için. Kodları da kodları da bu MELFA Basic kodlarını da programı yazarken anlatacağım. Çok kolay. İlk başta şunu yapalım biz. Bu bizim pozisyonları çekeyim. Bu bizim home pozisyonumuz olsun. Şunu bakın tekrar açıyorum içini. İçinde şurada bakın buraya atacak. Current position to post list dediğim zaman bakın buraya attı şu anki pozisyonu robotun. P bir. Biz bunu sağ tıklayıp properties deyip ben bunu home pozisyonu P doksan dokuz olsun istiyorum. Şuraya da açıklamasını yazıyoruz. Home. Home pozisyonu. OK dedik. Bakın bu home pozisyonu. Robot buradan bunu e, şöyle X, Y, Z koordinatlarında döndürelim. Bardak biraz yanda diyelim. Bakın şöyle dönüyor. Döndük. Döndükten sonra şimdi X, Y, Z koordinatları alıp lineer insin aşağı. Z ekseninde aşağı inelim. Hatta biraz daha döndüreyim şöyle görüntüyü. Z ekseninde aşağı inelim. Evet, burası bardağın içi olsun. Bu arada bakın close hand diyor ya. Eli de böyle kap kapatabiliyoruz. Kapattık diyelim. Ucunda şey var. Ee, kaşık olduğunu düşünelim. Bu pozisyon da bizim e, bardağın içine girdiği pozisyon olsun. Bakın şu an current position to post list diyeceğim. Şuraya atacak şu anki pozisyonu. Bakın değerler farklı. X, Y, Z, bu da orientation, oryantasyonları. Buna P bir diyeceğim ben. P bir, bir numaralı pozisyon. Bu ne? Bardak içi. Şuraya yazalım. Bardak. Bardak içi. Okey. Tamam, bu buradan. Bir de bunun içine girdikten sonra e, şöyle yapalım. Hafif bir yana gitsin böyle e, x ekseninde. Bunu çekeyim. Bu niye? üç nokta belirlemem lazım. E, burada dairesel hareket yapacağız. Current position to post list dedik şuraya. Buna properties diyelim. P iki diyoruz buna. P iki. P iki. Bu karıştırma. Karıştırma bir. Bir numaralı karıştırma yaparken bir, birinci koordinat. Biraz tekrar şöyle geri bu tarafa gelelim. Biraz da böyle X'e gidelim. Rastgele yapıyorum bu koordinatları. Bunu çekelim. Current position to post list. Buna da P üç diyelim. Properties. P üç. Bu da karıştırma iki olsun. Karıştırma iki. OK dedik. Şimdi burada biraz daha böyle şu şu tarafa yok şu tarafa çekip şöyle bir şey yapayım. Şu tarafa gelsin. Rastgele yapıyorum bu arada, bunları bir önemi yok. Current position to post list properties dedik. Buna da P üç dedik. Buna da karıştırma üç diyelim. Karıştırma üç. dört tane beş tane pozisyon tanımladım. Şimdi ee, şey yapabiliriz. Şimdi program yazmaya geçebiliriz. Bakın home pozisyonu şu. Çift tıkladığında da görülüyor. Şöyle döndüreyim. Bakın bu home pozisyonumuz. Şu e, bardağın içindeki pozisyon. Şunlar da çok yaklaştırmam lazım belki.
Evet. Bunlar da farkları görüyorsunuz, ufak farkları. Burada dairesel hareket yapacak. Bardağın içinde durduğu pozisyonlar. Peki e, bardağın içine girmeden dışarıda nasıl olacak onu e, yazacağım. Ayrıca yazacağım. Şimdi bakın hemen program yazmaya geçeyim. Şuraya geçiyorum. Satır numarası veriyoruz. on, yirmi, otuz, kırk diye veriyoruz. on dedik. Şunu biraz şey yapabilirim şöyle. Evet. on dedik. Boşluk bıraktık. Ee, move komutu var. Move. Move komutu bir yerden bir yere e, en kolay robotun gittiği pozisyondur. Yani boşta gider bir yere diyelim. E, lineer gitmez. Lineer gitmesi şart değil. Robot en az enerji harcayacak şekilde move komutuyla gider. Eksenlerini en az yoracak şekilde. Bu tam düz olmayabilir. Düz olması da gerekmiyor. Robot bir e, o sırada yamuk yumuk bırakmış olabiliriz robotu. Robot programa başlamadan önce bizim belirlediğimiz bir home pozisyonuna gitsin. Home pozisyonu neydi? Bakın şurada yazıyor üstte home. P doksan dokuz. Move P doksan dokuz diyoruz. Enter dedik, aşağı indik. yirmi diyelim. Ha bir, bir de şeyi yapmadık. Robot bütün bu işleri yapacak ama hangi hızda yapsın? Birkaç tane hız komutu var. Speed'i kullanacağım ben burada. S P D, S P D speed hız demek. İşte yüz üzerinden bir değer giriyorsunuz. yetmiş girelim. yüzde yetmiş hızında gitsin her yerde. otuzuncu satır. E, bu arada programlamayı anlatmama bile gerek yok. Yani yazdıkça görüyorsunuz satır e, kodların ne kadar kolay olduğunu. MELFA Basic dört kodları derseniz internette e, bütün kodları bulup kafanıza göre program denemeleri yapabilirsiniz bu e, simülasyon programına ulaştığınız zaman. Move P doksan dokuz hız belirledik. Buradan robotumuz nereye gidecek? Bardağın içine zart diye gidemez bardağın içine. Bardağın içinin belli bir üstüne gitmesi lazım. Sonra dikey inmesi lazım. Ne o? Bardağın içi e, move diyelim tekrar. Move. Bardağın içi neydi? Bakın yukarıda bardak içi diyor. P bir'di. P bir virgül yazıp e, atıyorum eksi doksan diyelim. Bardağın içinin doksan birim üstünde Z ekseninde. Bakın Z ekseni burada. Şurada gözüküyor. Bakın şunlar Z ekseni zaten. P doksan dokuz iki yüz doksan üçte yukarıda. Ondan sonra bardağın içine girdikten sonra ve içine dönme hareketlerini hep bakın seksen üç nokta dört koordinatlarında yapmış. Biz bunu eksi doksan dersek bunun doksan daha e, üstüne gidecek demek. Buraya gitsin. Ondan sonra artık tam bardağın merkezinin üstüne gittiği zaman bundan sonra girsin bardağın içine ama D L Y komutu kullanacağım önce. Beklesin orada, bir hareketlerdeki geçişi koyalım. D L Y bir diyelim. D L Y delay demek. Gecikme. Bir saniye bir geciksin, beklesin. Ondan sonra elli bardağın içine girsin. Lineer hareket bir noktadan bir noktaya MELFA Basic komutlarında lineer hareketi dümdüz gitsin iki nokta arasında istiyorsak M V S komutu kullanacağız. M V S.
M V S P bir dediğimiz zaman direkt e, oraya gidecektir. Lineer bir şekilde. altmış diyelim. altmış. E, gittikten sonra yine bir hareketi görelim. Delay bir diyelim. Bir, bir saniye beklesin. E, yetmiş. Peki gittikten sonra ne yapacak? Gittikten sonra e, bir dairesel hareket yapıp çayı karıştıracak. Dairesel harekette çeşitli komutlar var. M V R var, rotasyonel hareket. M V C var, C, circular hareket. Biz circular'ı kullanacağız. M V C diyoruz. Dairesel hareket yap. Bunun formatı da şu. üç tane nokta belirlemiştik ya. Bakın şurada. Karıştırma bir, karıştırma iki, karıştırma üç. P iki, P üç. Şunu da yanlış yazmışım bu arada. Şunu tıklayayım. Ee, properties diye P dört olsun bu. P dört. P iki, P üç, P dört koordinatları. Ee, şöyle yapayım şunu. Hı hı. P iki, P üç, P dört koordinatları. Ee, bunların arasında dairesel hareket yazsın, yapsın diyorum. M V C deyip P iki virgül P üç virgül P dört dediğiniz zaman bu dairesel hareket yapar. sekseninci satır. Peki dairesel hareket yaptıktan sonra iş bitince yine bir L Y bir, bir saniye bir beklesin. Görelim hareketi. Sonra e, buradan direkt home pozisyonuna giderse bardağa çarpar. Yine dikey bir şekilde, lineer bir şekilde neydi o? M V S idi. M V S P bir virgül eksi doksan koordinatına çıksın. Çıktıktan sonra artık beklemesine gerek yok. Direkt move komutuyla home pozisyonuna gidebilir. Home pozisyonumuz P doksan dokuzdu. Ondan sonra da yüz onuncu satırda end deyip programı bitirebiliriz. Şimdi e, programı compile ettiğimiz zaman şurada tamam program. Bakın şuradan compile ediyorum programı. Compile ettikten sonra şurada sol altta message kısmında görüyorsunuz. Bakın compile etti, check etti. Errors e, sıfır diyor. Warning sıfır. İkisi de sıfır. Sorun yok. Şu an çalış e, sorun yok. Bir çalıştıralım bakalım. E, şuna bak, bak basarsak start dersek çalışacak. Bir görelim simülasyonu hemen. Evet. Şimdi burada ne gördük? Bakın ne gördük şu anda? Bir tur attı. Ben özellikle programı burada tanımlamadım. Ee, devam ettirmedim. Yarım bıraktım programı. Ee, bir for next döngüsünü göstermek için bir daha çalıştırayım. Komple cycle yapalım şöyle. İşte adım adım. Yok pardon, şöyle yapalım. İniyor. Bir dairesel hareket yapıyor. Çıkıyor. Bitiyor. Şimdi ama biz ne dedik? beş tur atacaktı. beş tur attırtmadık burada. Onun şu yolu var. Bu komutu e, şöyle yapayım. M V R yazmıştım. M V C.
Compile edelim tekrar. Çalıştıralım bakalım. Yok mu? M V R yapalım şu komutu. Tamam. Evet. Şimdi bu bakın bir tur dönüyor sadece. Şimdi for next döngüsü yapmam lazım benim burada ki ya şu komutu P iki P üç arasında döngü komutunu beş kere falan yazacağım ya da bakın şuradaki satırdan sonra şuraya yetmiş diyelim. yetmiş. E, for format bu bakın. For bir değişken tanımlamam lazım. M bir diyelim o değişkene. M bir eşittir birden to beşe kadar. Ne yapsın? Şu alttakini yapsın. Bu alttakini yaptıktan sonra şuraya girelim. Satır numaralarını da değiştirmek gerekiyor ama önemli değil. Ee, şöyle boşluk bırakayım. seksen diyelim ya da otomatik de değiştiririz. Onu da göstereceğim. Ee, next for next next M bir yazdığınız zaman şuradaki döngüyü beş olana kadar beş kere tekrarlayacak. Buradaki bu sıralamayı otomatik düzeltmek için de şuraya basıyoruz. Şuna tıkladığınız zaman işte e, onar onar artsın diye dediğiniz zaman tekrar düzenliyor. Bunu bir compile edelim. Compile. Hata yok. Çalıştıralım. bir, iki, üç, dört, beş dedi. Yukarı çıktı. Bitti. Bir de başka bir açıdan izleyelim. Şöyle hareketi. Bir daha çalıştıralım. Sonsuz döngüde yapabiliriz bunu. Ee, şuradan bakın Execute and Start Cycle dediğiniz zaman sürekli yapacak. Girdi. Karıştırıyor. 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 beş tur bitti. Çıktı. Başa döndü. Tekrar sonsuz döngü şeklinde yaptık. Evet. Program bu şekilde. Tamamdır. Başka ekleyeceğim bir şey kalmadı. Bu programı yaparken şuradaki en son yaptığım pozisyonlara dikkat ederseniz ve M V C kullanmıştım. M V R ile yaparsanız sorun çıkmayacaktır. Normalde koordinatları sistemli bir şekilde önceden kağıt üzerinde ayarlayıp girmediğim için rastgele denedim şu anda. Spontane çekiyorum zaten bu videoyu da. Rastgele denediğim için e, Position not reachable diyor bazı pozisyonlarda. Gitmeye çalışıyor, gidemiyor. Gerçek robot üzerinden bu e, uygulamayı yaptığınızda da bu şekilde olur. E, gidemediği için buradan habire sizin koordinat denemeniz lazım. Şuradaki koordinatları da sorun çıkartmıyor şu anda. E, basit bir e, bardağın içindeki sıvıyı karıştıran robot uygulamasını bu şekilde gerçekleştirdik. Buralarda işte şu gripper'a hand open one, hand close one e, gibi komutlar yazıp gripper'ı açıp kapatıp bir şey tutturabilirsiniz. Library'den buradan e, nesne ekleyip nesneye de grip point tanımlayıp onu tutturup gerçekten bu işleri de yapabilirsiniz. E, şu an için sadece basit düzeyde bir uygulama yaptık. Bundan sonrası artık e, size kalıyor. Buraları kurcalayıp işi biraz geliştirmek. E, bu eğitim için anlatacaklarımız bu kadar.